Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri oruçlarımızı kabul eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ramazan'ın 5. gününde teravih vaktinde bizleri buluşturan Allah'a hamdolsun. Değerli kardeşlerim, hani Ramazan'ı tanıtırken ifade ettiğimiz bir hadis vardı ya, kişinin yalanla iş yapmayı terk etmemesi durumunda aç susuz kalmasına gerek yoktur. Yanına sadece kar kalacak olan açlık ve susuzluktur demiştik ya. Yani yalanı terk edecek bir tarafta neyi anlatacağız? O zaman doğru olması gerekiyor. Yani doğruluğu şiar edinmesi gerekiyor. Doğruluğu hayatına tatbik etmesi gerekiyor. Biz de bu meyanda biraz hasbihal edelim. Doğruluk nasıl olacak? Bir görelim. Peygamberimizin ifadelerinde, hadislerinde doğruluğu bize nasıl anlatmış? Doğru olmamız gerekiyor. Diğer türlü aç ve susuz kalmış olacağız diyor ya sevgili Peygamberimiz. Doğruluk yerine gelmediği sürece, yalan terk edilmediği sürece yanımıza kar kalacak olan sadece aç ve susuz kalmamız. Ama biz istiyoruz ki ibadetlerimiz Reyyan cennetini kazanmamıza vesile olsun. Cennetimize vesile olsun. Makbul ibadetler sınıfına dahil edilsin. O halde yalanı terk edeceğiz, doğru olacağız. Doğruluk üzerinde biraz hasbihal edelim. Bu sayede Peygamberimizin bize öğrettiklerini daha iyi anlamış olabiliriz. Doğruluk. <clears throat> Ayette de manasını bulduğu üzere, hadiste de geçen şekliyle aynen şöyledir. Kul âmentu billah thümme istagim. Allah'a inandım de, sonra da ok gibi dosdoğru ol. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol. Değerli kardeşlerim, bizim <clears throat> taşıdığımız, yaşadığımız evler var. İçerisinde koltuğu, perdesi, işte takımı, mobilyası, beyaz eşyası vesaire pek çok şey var. Bir ev dolusu eşya farkındaysanız bir nakliye aracına sığıyor değil mi? Koca bir ev, 3+1 salonlarımız olan evlerimiz bir nakliye aracına sığıyor. Teşbihte hata olmaması açısından benzerlik olduğu için ifade ediyorum. Koca bir ömür, 60 sene, 80 sene, 100 sene kaç yıl yaşarsanız yaşayın. Koca bir ömür, koca bir hayat, 1,5 metrekare, 2 metrekare kabire sığacak, bir çukura sığacak. Hal böyleyken hiçbir şeyi çok abartmamak gerekiyor. Hiçbir şeyi çok abartmamak gerekiyor. Koca ömür 1,5 metrekare çukura sığacak. İş oraya girmeden evvel gereğini yerine getirebilmek, yapmamız gerekenleri yaparak toprağa girebilmek. Rabbim son anımızı en hayırlı anımız eylesin. Bakınız, Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki bir kişinin kalbinde aynı anda yalan ve iman bir arada bulunmaz. Bir kişinin kalbinde yalan ve iman bir arada bulunmaz.
Eğer yalan girmişse kalbe iman ayrılacak. İman varsa zaten yalan olmaz. Buradan hareketle sözlerimizi, gözlerimizi, halimizi, kalimizi doğru üzerine bina etmemiz gerekiyor. Kısaca, yaparsa İnşallah. Bakınız sevgili Peygamberimiz bize öğretiyor ki değerli kardeşlerim. Kişi sabaha çıktığı zaman bütün organları dile baş eğerler. Ve hal ile şöyle derler. Dikkat ediniz. Hakkımızda Allah'tan kork. Bütün organlar dile derler ki, dil var ya, konuştuğumuz şu et parçası var ya, derler ki bizim hakkımızda Allah'tan kork. Bizim durumumuz sana bağlıdır. Eğer sen dürüst olursan biz de dürüst oluruz. Dile bahsediyorlar, dile hitap ediyorlar. Bütün azalar. Sen dürüst olursan biz de dürüst oluruz. Ama eğer doğruluktan ayrılırsan biz de ayrılırız. Peygamber Efendimiz öyle diyordu ya, ya Muaz, insanın başına gelenler diliyle söylediklerinden başka nedendir ki diye ifade ediyordu ya hani. Söylediklerimiz bizim ahirimizi belirlemekte temel faktör olacak değil mi? Değerli kardeşlerim, <clears throat> kulun kalbi doğru oluncaya kadar imanı doğru olmaz. Dikkat edin ifadelere. Kulun kalbi doğru oluncaya kadar imanı dosdoğru olmaz. Dili doğru oluncaya kadar da kalbi dosdoğru olmaz. Dili doğru oluncaya kadar da kalbi dosdoğru olmaz. Komşusunun kendisinden bir kötülük gelmeyeceğine emin olmayan kişi de cennete giremez. İfadeye dikkat edin. Komşumuz bizim kötülüğümüzden emin değilse, ya bu adamın bana bir zararı dokunabilir diye tereddüdü varsa şayet o kişi cennete giremez diyor Allah muhafaza. Komşumuz bizden emin olacak. Muhammedül Emin vasfını taşıyacağız yani. Başka doğruluktan ayrılmayın. Peygamber Efendimiz ifade ediyor. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Sadece hadislerin metinlerini paylaşayım biraz daha fazla hadis paylaşmak adına. Doğruluktan ayrılmayın. Doğruluk iyiliğe götürür. İyilik de cennete götürür. Kişi doğru söyleye söyleye hak katında sıddık, yani doğru sözlüler sınıfına dahil edilir, kaydedilir. Doğru sözlüler sınıfına kaydedilir. Dikkat edin, yalandan sakının. Yalan kötüye götürür. Kötü ateşe götürür. Allah muhafaza. Yalan kötüye götürür, kötü ateşe götürür. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında çok yalancı, kezzap diye kaydedilir Allah muhafaza. Neticede Rabbim bizi sıddıklar sınıfına dahil eylesin. Doğrular sınıfına dahil eylesin. İnne sıdga yehdi ilel birri ve innel birra yehdi ilel cenne ve innel racule la yasduku hatta yuktebe indallahi sıddıka ölçüsünce. Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete. Rabbim durağımızı cennet eylesin inşallah. Başka devam edelim.
Peygamber Efendimiz 6 maddenin güvencesini söylüyordu ya, bana 6 şeyin güvencesini verin, size cenneti garanti edeyim buyuruyordu. Maddelerini hızlıca sıralayayım. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Cennet garantisi, Peygamber Efendimiz cenneti müjdeleyecek. Bu 6 şeyin garantisini verene Peygamber Efendimiz cenneti müjdeliyor. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun. Size bir şey emanet edildiğinde riayet edin ona. Emanete riayet edin. Başka, iffetinizi koruyun. Gözlerinizi haramdan, bakılması yasak olan şeylerden sakının ve elinizi haramdan çekin. Başlıklar halinde bu şekilde. Her bir hakkında uzun uzun konuşuruz. Sadece hadisin metinlerini paylaşıyorum ki daha fazla yol alabilelim. Bunların garantisi verene Peygamber Efendimiz cenneti vaat ediyor. Demek ki bir taraftan da zor bir şey aynı zamanda. Nimet külfet dengesi var ya, cennet garantisi olacağına göre bunları garanti etmek, teminat altına almak zor bir şey demek aynı zamanda. Başka, eğer Allah ve Resulünün bizi sevmesini istiyorsak şayet, bakınız Peygamber Efendimiz nasıl öğretiyor bize. Eğer Allah ve Resulünün sizi sevmesini istiyorsanız şayet, size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Bakın Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki, Allah ve Resulünün sizi sevmesini istiyorsanız size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. Konuştuğunuz zaman doğru söyleyin ve komşularınızla iyi geçinin. Alt kat komşunuzla, üst kat komşunuzla, mahalle arkadaşlarınızla, yanı başınızda saf tuttuğunuz arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle. Bir taraftan yeri gelmişken paylaşalım. Ne kadar nasipli kişileriz ki Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi nasiptar eylemiş ki bir Ramazan'a daha ulaştık. Ramazan, iki Ramazan arasındaki günahlara kefarettir. Geçen Ramazan'ı görüp bu Ramazan'a ulaşamayanlarımız var değil mi? Rabbim cümlesine engin rahmetiyle muamele eylesin. Bizim de bir dahaki Ramazanlara ulaşıp ulaşamayacağımız belli değil. Hak katında kayıtlı sadece. Rabbim daha nice Ramazanları, Kadir gecelerini, bayram sabahlarını ailemizle, sevdiklerimizle beraber görebilmeyi nasip eylesin. <clears throat> Şu anda içerisinde bulunduğumuz Ramazan'ı eğer hakkıyla değerlendirebilirsek, eğer gereği gibi eda edebilirsek, Ramazan'ın akabinde geçmiş bütün günahlarımızı bağışlanacak, bağışlattırabileceğimiz bir fırsat kapımızda. Ama değerlendirebilirsek sadece. Bakınız. <clears throat> Dört özellik varsa dünyada elde edemediklerine üzülme diyor hadiste. İfadeye dikkat edin. Şu dört özellik varsa şayet dünyada başka şey, ya şunları elde edemedim, bunları elde edemedim diye üzülmene gerek yok diyor. Neler onlar?
Emaneti korumak. Bir, eğer bunun sahibiysen başka şeylere sahip olmadım diye üzülme. Başka, doğru sözlü olmak. İki, ne kadar önemli, ne kadar kıymetli ki tekrar tekrar ifade ediyor Peygamber Efendimiz. Başka, güzel ahlaklı olmak ve helal rızıkla beslenmek. Eğer bu dördüne sahipseniz başkasına sahip olmadım diye üzülmeyin diyor. Neydi onlar? Emaneti korumak. Bu hasletiniz varsa şayet emaneti muhafaza edebiliyorsanız korkmayın diyor. Başka, doğru sözlü olmak. Sözünüz doğru olacak. Yalanla iman aynı kalpte olmuyordu çünkü zaten. Başka, güzel ahlak sahibi olmak ve helal rızıkla beslenmek. Eğer bunlar varsa dünyada, dünyalık olarak diğer elde edemediklerinize üzülmenize gerek yok. Sizin ahiretinizi de dünyanızı da mamur edecek olan vasıflara sahipsiniz diyor aynı zamanda. Başka, Ramazan'la ilgili olarak anlattığımız, Ramazan'ın ilk günü paylaştığımız hadislerden birisi. Yalanı ve yalana göre hareket etmeyi terk etmeyenin yemeği içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. İfadeye dikkat edin. Yalan varsa şayet aç susuz kalmamıza Allah'ın ihtiyacı yok değerli kardeşlerim. Çünkü o artık ibadet olmaktan çıkıyor. Artık Rahman'ın razı olduğu oruç tutma amelinin dışına çıkmış oluyor Allah muhafaza. Yalanla iş yapmayı terk etmediğimiz sürece. Bunun mefhumu muhalifi var. Münafığın alameti. Üç tür münafığın alameti sayar Peygamber Efendimiz madde madde. Ayetül münafıkı telâtun. İzâ haddese kezebe ve izâ va'ade ahlefe ve izâ tumine khân. Münafığın alameti üç. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete hıyanet eder. Allah muhafaza. Münafık alameti olmaktan, münafığın alametlerinden birini taşımaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Bakınız, Peygamber Efendimiz bize öğretiyor ki değerli kardeşlerim, Müslümanlar arasında aldatma olmaz. Bizi aldatan bizden değildir. Men gashşena feleyse minna diye ifade ettiği hadiste. Bizi aldatan bizden değildir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, biz kıyamet derdini bilseydik şayet, kıyamet diye bir derdimiz olsaydı, dünyada dert diye bir şey tanımazdık. Onu öncelikle paylaşalım. Bütün geçimsizliklerimiz, Allah'a isyanlarımız, Rahman ile aramızdaki mesafemizin açılması, ölüm gerçeğini unutmamızdan ya da göz ardı etmemizden kaynaklanıyor. Bunu aklımızın bir köşesinde bulundurmamız lazım. Ölüm diye bir gerçeğin ne olduğunu bilseydik, ölümün derdinin ne olduğunu bilseydik, dünyalık namına dert ettiğimiz şeylerin aslında sadece oyalanmadan ibaret olduğunu daha iyi anlardık o zaman. Allah muhafaza.
<clears throat> Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Peygamber Efendimiz anlatıyor. El muslim ahul muslim. La yazlimuhu ve la yuslimuhu diye devam eden hadisinde. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz. Müslümanın diğer Müslümana hainliği söz konusu olmaz. Başka, ona yalan söylemez. Bir diğeri, onu zor durumda yüzüstü bırakmaz. <clears throat> Bu sıkıntılı bir anında, dertleşmeye ihtiyacı olduğu bir anında yalnız bırakmak dahil. Filistin'de olduğu gibi Müslümanların desteğine ihtiyacı olduğu esnada yapayalnız bırakılmak dahil. Müslümanı zor durumunda yalnız bırakma kısmı, Müslümanın diğer Müslümanlarla kardeşi olma vasfının dışında bir durum, Allah muhafaza. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz, ona yalan söylemez ve onu zor durumda yüzüstü bırakmaz. Rabbim Müslüman ahlakıyla ahlaklanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hesap gününe vardığımızda keşke şunları yapmasaydım, keşke şunları yapsaydım diye dövünmeyenlerden eylesin bizi. Yani el cümle anlaşılır olsun diye ifade edelim. İyi ki dediklerimiz keşke dediklerimizden fazla olur inşallah. İyi ki şunları yapmışız. İyi ki şöyle yapmışım dediğimiz davranışlarımız keşke şunları yapmasaydım dediklerimizden fazla olur inşallah. Rabbim iyi kilerimizin sayısını ziyadeleştirsin. Yarınlarımızı dünlerimizden hayırlı ve bereketli eylesin inşallah. Devam edelim. Buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Dikkat edin. Yalancılıktan kaçının. İfadeye çok dikkat ediniz. Çünkü ister ciddi olsun, ister şaka olsun. Efendim ne var ki bunda, şakadan söyleyiverdim. Dikkat edin değerli kardeşlerim. İster ciddi olsun, ister şaka olsun. Yalan söylemek Müslümana yakışmaz. Şakadan da olsa. Sakın kimseye yerine getiremeyeceğiniz sözü vermeyin. Bir şeyi küçük yaştaki çocuğa bile vaat etmeyin. Küçük bir çocuk, gel sana şeker vereceğim, işte gel sana çikolata vereceğim gibi küçük bir çocuk bile olsa hani hemen kanar, hemen aldanır ya. Sakın ha küçük bir çocuk bile olsa aldatmayın diyor Peygamber Efendimiz. Bu davranış yalancılığa girer buyuruyor, Allah göstermesin. Esasen ne kadar manidar değil mi bize anlatması açısından, durumun teşhisini koymamız açısından küçücük çocuklara bile işte gel sana şeker vereceğim dedik mesela ya da gel bir şey söyleyeceğim dedik ama vermeyeceğiz ya da söylemeyeceğiz. Bu bile yalan sınıfında değerlendirildiğini ifade ediyor Peygamber Efendimiz, Allah muhafaza. <clears throat> Şu ifadeye dikkat edelim. Hani bazen çarşıda, pazarda, kahvede, iş yerinde, dairede, dükkanda neyse hani duyduklarımızı paylaşıyoruz ya. Peygamber Efendimiz bize diyor ki değerli kardeşlerim bakınız. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter.
Kefa bil mer'i kizben kullu ma semi'a. Kişiye her duyduğunu söylemesi, kulaktan ne giriyorsa ağızdan çıkması, her duyduğunu söylemesi yalan olarak yeter buyuruyor sevgili Peygamberimiz, Allah muhafaza. Efendim ben ne söyledim ki? Ben başkalarının yalancısıyım. Allah muhafaza. Hesap gününde başkalarının yalancısıyım dediğimizde eğer alemlerin Rabbinin huzurunda geçer akçe değilse şayet o başkaları bizi kurtarmayacak, Allah muhafaza. Kabirler hala tek kişilik Müslümanlar. Kabirler hala tek kişilik. Kimi neyi severseniz sevin, ne kadar severseniz sevin. Ne kadar bağlı kalırsanız kalın. Neticesinde en sevdiklerinizi toprağa gömeceksiniz, üzerini örteceksiniz ve oradan hemen ayrılacaksınız. Hatta ve dahi biz öldüğümüzde en yakınımız, oğlumuz, torunumuz, babamız, dedemiz kimse bizim üzerimize toprağı örtecekler ve ayrılacaklar en yakınlarımız. Biz sevdiğimiz kişinin yerine kabre girmeyeceğiz. Ben babamı kendi elimle toprağa koydum, onun yerine kabre girmedim. Hiç kimse diğerinin yerine kabre girmeyecek. Çevreniz ne kadar geniş olursa olsun, itibarınız ne kadar çok olursa olsun, maddi durumunuz ne kadar ferah olursa olsun, perdenizin takımıyla koltuk renginiz ne kadar uyumlu olursa olsun, çoklukta değil mesele. Ne kadar çok olursa olsun, kabirler hala tek kişilik Müslümanlar. Rabbim karanlık kabrimizde korkutmasın bizi. Karanlık kabrimizde bizi daraltmasın inşallah. Önden salih ameller gönderebilmeyi nasip eylesin. Çünkü buradan önden göndermediğimiz amellere göre, yani burada keyfe ma yaşa hayat yaşayıp da peygamberin sağ tarafı benim olsun diye beklemek beyhude bir bekleyiştir, Allah muhafaza. Rabbim Ramazanlar hürmetine doğrudan cenneti hak edenlerden eylesin. Ramazan'ın gereğini yerine getirenlerden eylesin. Bu fırsat şu an bizim elimizde. Bir dahaki Ramazanımız yok belki. O yüzden bu Ramazan'ı son Ramazanımızmış gibi, her iftarımızı son iftarımız gibi değerlendirmemiz gerekiyor. İftar vakti dualarını diyoruz ya, iftar vakti çokça dua edin Allah'a. Yalvarın, yakarın. İftar sofrası önünüzde ve siz henüz iftarınızı açmadınız ya, o an sizin duanız ile Allah'ın kabulü arasında perde yoktur. O dualar makbul dualardır inşallah. İftar vaktindeki dualardan kendinizi mahrum etmeyin. Çoluk çocuğunuzu mahrum etmeyin. Ay yıldızlı bayrağımızı mahrum etmeyin. Filistin'i, Doğu Türkistan'ı, kardeşlerimizi, ümmeti Muhammed'i mahrum etmeyin. Yarınlarınızı, dünyanızı ve ahiretinizi mahrum etmeyin o vakitteki dualardan. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Kim karlı çıkacak? Hani dedik ya, Ramazan bereketli, verimli, karlı bir ticaret sezonu gibi dedik ya.
Değerlendirebilenler karlı çıkacak sadece. Ve gün akıp geçiyor farkındaysanız. Daha dün duvara tomarla kalın bir yeni yıl yapraklarını barındıran takvimi astığımız gibi. Önceki 365 günün takvimini kaldırdık, attık kenara. Tomarla kağıt gitti. Biz zannediyoruz ki kopardığımız takvimden günler gidiyor. Şubat, Kasım, Aralık böyle bir şeyler gidiyor zannediyoruz. Geçen saat ömürden gidiyor kardeşlerim. Geçen an ömürden gidiyor. Ve bunların tekrarı yok. Ve bunların seneyesi olmayabilir belki, Allah muhafaza. Bir dahaki Ramazan olur ama o Ramazan içerisinde biz olmayabiliriz belki. Rabbim daha nice Ramazanlara ulaşabilmeyi nasip eylesin. Her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter buyurdu sevgili Peygamberimiz. Bizi hitap ediyor değil mi? Ben şapkamı önüme koyuyorum, kendime hesap ediyorum, herkes kendisine hesap etsin. Her duyduğumu söylemesi, duydum, konuştu, Ahmet Mehmet şöyle dedi, onları paylaştım. Kendimden bir şey söylemedim. Eğer söylediğimiz doğru değilse şayet, innes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ula der dinimiz bize. Kur'an-ı Kerim öyle öğretiyor bize. Kulak, göz, dil, ayak, şahidi olan organlarımız her neyse şayet, her biri hesap gününde hakkımızda şikayetçi olacaklardır Allah muhafaza bu durumda. Rabbim azalarımızı hakkımızda şahit eylesin inşallah, şikayetçi eylemesin. Ramazan'ın bereketini, verimini doya doya yaşayabilmeyi Rabbim nasip eylesin. Ramazan'ın akabinde men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi mucibince gereklerini yerine getirerek, mükafatını alemlerin Rabbi Allah'tan bekleyerek Ramazan orucu tutanın geçmiş bütün günahları bağışlanır. Geçmişine format atılır. Geçmişi resetlenir yani müjdesine, yani cenneti hak edenlerden olmaya Rabbim bizleri de dahil eylesin, nail eylesin, nasip eylesin, Reyyan cennetini nasip eylesin inşallah. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Neticesinde bize kalmayacak dünyadan, bize kalacak günahlarla ayrıtılmasın bizi dünyadan inşallah. Huzuru ilahiye vardığımızda iyi ki yaptık dediklerimizi keşke yapmadık, yapmasaydık diyeceklerimizden ziyade eylesin. Yaptıklarımıza pişmanlık yaşattırmasın Rabbim bizi. Kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaiye gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.